Merhaba arkadaşlar. Bugün Habbo'nun atmış olduğu tweet'i size açıklayacağım. Yeni bir LTD geliyor. Biliyorsunuz canavar bitki başarımları oyuna geri geliyor puanlarıyla beraber. Habbo bunu popüler yapmak için iki tane de kupa getiriyor. Şimdi Habbo bir oyun sistemi yaparak artık oyunda mı bir oda yaparlar ya da ekstradan bir launcher'da mı oyun yaparlar bilmiyorum ama şimdi sıralamada ilk 5'e girenler altın kupayı alacak. Şöyle düşünün, ilk 5'tesiniz. Habbo açıkladı. Birinci listede ben varım. İkinci listede başkası var. Bana altın kupanın no 1'ini yollayacak. Böyle ilk 5'e girenlere sırasıyla 5 stok LTD olup hepsini tek tek yollayacak kazananlara. Gümüş kupa içinse 6 ile 25 stok arası. Habbo'da diyor ki No 6'yı No 1 gibi görün. No 7'yi No 2 gibi görün. O şekilde 25 stoğu da yollayacaklar gümüş kupa için. Yani ikisi farklı bir LTD. Birisi 5 stok, birisi 6 ile 25 stok arası olacak. İki tane LTD'miz olacak sunucuda. Bunun güvenilirliğini zaten Habbo'nun atmış olduğu tweet'i çevirdiğimizde tüm LTD'ler gibi sayılı olacak. Rütbelere göre dağıtılacak işte başarım sırasına göre. Videomuz bu kadar. Bunları kaçırmayın diyorum. Katılın yarışmaya. Belki ilk 5'e girersiniz. Bunları pahalı bir fiyata satarsınız. Yani Yohant gibi olur benim tahminimce bunlar. Videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz derken son bir şey daha diyeceğim. Bunlar her sunucu için yapılacak. Yani bir tek bir sunucu için değil, bütün sunuculara yapılacak bir etkinlik. Takipte kalın. Bu hafta içinde bununla ilgili bir video daha atacağım. Diğer videoda şimdi görüşürüz.